Bu hareketi öğreteceğim. Gelin arkadaşlar. Size bir çalım göstereceğim. Çalımdaki birinci hareketimiz. Bunu size göstereceğim arkadaşlar. İlk başta şöyle, sonra şöyle. Bir diğer öbür çalıma geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu tam göremediniz. Arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Size bir de free kick göstereceğim. Bu free kick işinize çok yarayacak. Bu free kick çok seveceksiniz. Bakın şimdi. Çekiyorum arkadaşlar. Şuraya top bir free kick. Şimdi çekiyorum. Arkadaşlar free kick'i beğendiniz mi? Bir free kick daha. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu şaşırtma şekliydi. Bakın. Şaşırtma. Bakın. Rakibinizi free kick çekeceksiniz diye şaşırtabilirsiniz. Bakın. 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 Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi bir şut çekeceğim. Size arkadaşlar Ronaldo gibi zıplamanın bir taktiğini vereceğim. Bakın arkadaşlar. Ronaldo bacaklarını şöyle zıplıyor. O yüzden biz de öyle zıplamayı deneyeceğiz. Zıpladım arkadaşlar. Şimdi de
Kendi kendine mi çekiyorsun?
evet.
Oo, çok güzel.
Şimdi de bir öbür çalımıza geçelim arkadaşlar. Diyelim ki önümüzde bir adam var. Çok güzel bir hareket var, onu geçebilirsiniz. Top şöyleyken adamın üstünden topu şöyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar sizin için bir şut çekeceğim. Şut çekeceğim. Yavaş çektim arkadaşlar. Şimdi sektirmeye geçelim. Şöyle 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 sektirme taktikleri var. En iyisi şöyle arkadaşlar. Yavaş yavaş, sakin sakin bakın. Böyle sektirirsek olmaz. Hemen top kaçar. O yüzden ben bunu tercih ediyorum. Böyle bazenleri şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü?
Arkadaşlar şimdi size sektirirken topu durdurmayı öğreteceğim. Bakın. Arkadaşlar görenler var mı bilmiyorum ama bak. Böyle arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar top kontrolünü böyle yapacaksınız. Yapacaksınız. Bakın. Size bir taktik vereceğim. Top geldiğinde arkadaşlar şöyle yapacağız. Top geliyor. Bak diyelim ki geldi arkadaşlar. Böyle dokunacağız bakın. Bakın gördünüz mü? Arkadaşlar nasıl? Eğer diyorsunuz ki böyle böyle tutacağım. Şöyle. Sadece dokunacağız arkadaşlar. Bakın top kontrolü. Şöyle. Dokun bırak. Üstünüze basarsanız olmaz. Dokun. Böyle dokunma. Arkadaşlar. Şimdi de paslaşma yapacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi kurtarışlar için size bir şey göstereyim. Arkadaşlar kurtarırken yapışkan eldivenleri tavsiye ediniz. Çünkü böyle yapınca böyle durması gerekiyor. Kaleciler için söylüyorum. İyi bir taktik. Şimdi arkadaşlar. Şimdi size top sektirmenin de taktiğini öğrettik. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar. Şimdi size bir şaşırtma daha göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Tam vuracak. Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz şey, ona vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın şimdi göreceksiniz. Bakın. Nasıl bu kadar çabuk vurdum? Size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ayakkabınızın, bak ayakkabınızın arkadaşlar, ayakkabınızın ya şurasıyla ya da ayak içiyle vuracağız. Bakın arkadaşlar yine vuracağım. Arkadaşlar geri dönüyorum. Bakın arkadaşlar. Rahat vuracağım ayak içiyle bakın. Gördünüz mü?
Şimdi isterseniz daha iyileştirelim. Şimdi bakın. Böyle arkadaşlar. Şimdi size falso göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Falso şöyle. Bakın. Ayağınızın ya içi, ya da şurasıyla vuracaksınız. Bakın arkadaşlar. Bakın izleyin, falso çekeceğim. Arkadaşlar bu yerden falso. Şimdiki falsona bakın. Bu da yerden. Arkadaşlar eğer havadan pas isterseniz havadan pasta topu havalandıracaksınız. Şöyle sektireceksiniz arkadaşlar. Top havalanacak bak. Havalandı arkadaşlar. Arkadaşlar falso çekeceğim şimdi havadan. Bu yerden de arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi gerçekten yüksekten çekeceğim. Bu da yüksekten de. Bu da ortadan. Şimdi en yüksekten. Bakın. Tam da oraya. İşte görüyorsunuz. Böyle çekebilirsiniz. Bakın. Bakın burada size şu şut çekeceğim. Arkadaşlar size sektirerek şut çekmeyi tavsiye ederim. Bakın arkadaşlar. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Sektirerek daha iyi bilinir. Daha iyi yani şutunuz gider bakın. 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 Bir dokunuyorsunuz kalkıyor. Taktik bu arkadaşlar. Bakın. Güzel. Ben yerden attım arkadaşlar. Şimdi de havadan. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl da vurdum. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Bu hareketleri de öğrettiğim için çok mutluyum. Haydi görüşürüz. Öğrenenler öğrendi. Haydi görüşürüz. Bye.